Merhaba dostlar. Network Marketing'de hayır cevabı kesinlikle sizi üzmesin. Network marketing işine yeni başlayanlar bir heyecanla gidip çevresindeki, akrabasındaki kişilere işi anlatırlar ve onlardan hemen evet cevabı gelmesini beklerler. Ve işe hemen dahil olmalarını beklerler. Ama bu genelde bekledikleri gibi olmaz. üç beş hayır cevabı aldığında hemen kişinin modu düşer, kendine olan güvenini kaybeder. İşi bırakmaya karar verir, bu iş bana göre değil der. Biliyor musunuz? Bu hayırlar genelde hep en yakınlarımızdan gelir. Akrabaların, en iyi arkadaşların, en yakın dostların, ailen ve hatta eşin bile hayır diyebilir. Ben de bu sektöre yeni başladığımda aynısını yaşadım. Herkesten, tüm yakınlarımdan, dostlarımdan, ailemden, eşimden dahi hayır cevabını aldım. Eşim bile biliyor musunuz bu işe inanmadı. Ben seni akıllı bir kadın zannederdim dedi. O zamanlar tabii moralim çok bozuldu. Ama hayır cevabını aldığımda neden aldığımı, alınca ne yapacağımı bilmiyordum. Henüz çok yeniydim bu işte. Unutmayın, network marketing işi çok hayırlı bir iş. Bu işte ekip kurmak istiyorsan, ekibini büyütmek istiyorsan çok kişiye iş sunumu yapmak zorundasın. Bu kişiler tabii ki sizlere farklı sebeplerden dolayı hayır diyebilirler. Peki neden hayır demiş olabilirler? Öncelikle işi anlamamış olabilirler. Çevrelerinde buna benzer örnekler görüp başarısız olmuş kişilerden dolayı size hayır diyebilirler. Kendisine güveni olmayabilir. Konfor alanından dışarı çıkmak istemeyebilir. Bu işin kendisine göre olmadığını düşünebilir. Bu işe girince sürekli ürün alacağını ya da sürekli ürün satacağını düşünebilir. Network marketinge ön yargısı olabilir. Bunları çoğaltabiliriz. Peki hayır cevabı aldığında ne düşünmelisin? Bu durumda şöyle düşünün. Bir şirketin satış elemanı da bir şeyler sattığında herkese satış yapamıyor. Doğru değil mi? Bu bizim işimizde işimizi satmak olduğuna göre herkese satamamamız gayet doğal. O kişi sana değil, işine hayır diyor. Bu yüzden herhangi bir kırgınlık olmamalı. Bu durumu kişiselleştirmemek gerekir. O kişiye daha fazla ısrarda bulunmamalısın. Önemli olan burada senin kendine ve işine olan inancındır. Sen zaten başardığında onlar gelecek. Sen başardığında bana şu işi bir daha anlatır mısın diyenler çok fazla olacak. Oldu da.
Ben bu süreçte benim ve benim gibi birçok lider arkadaşımın yaşadıkları şeyler olduğu için onları anlatıyorum burada. Network marketing işinde ne kadar hayır duyarsan bu işte o kadar çok başarılı olursun. Çünkü hayıra verebileceğin cevapları ararsın sürekli. Hayırları nasıl evete çevirebilirimin cevaplarını. Bu işte işini büyütmek, ekibini büyütme ve sistemini kurmana bağlıdır. Ekibini ne kadar büyüteceğin, işini ne kadar çok kişiye sunacağınla ilgilidir. Bu durumda ne kadar çok hayır aldıysan o kadar çok kişiye ulaşıyorsun ve işini sunuyorsun demektir. Sen de bu işte çok hayır alıyor musun? Size önereceğim harika bir kitap var. Hayırdan korkmayın, hayırların üzerine gidin. Hayır duymayı eğlence haline getirin arkadaşlar. Hepimizin başarısına gelsin.